Yaramaz çocuk. Seninle birlikte ben de sıkıştım.
Şimdi düşünmeme izin ver, tamam mı? Buldum!
Raziye, ne oldu da beni çağırdın buraya hiç anlamadım doğrusu.
Hasene, şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksin. Bir sıkıntı yok ama senin sıkıntı çıkarman gerek.
Ne? Nasıl yani?
Bak. Şuradaki kadınlar var ya, görüyor musun? Baksana. Bunlar bizim mahallemizden. Kavgacı ve dedikoducu kadınlar. Sen yanlarında çok düzgün kalırsın Hasene. İnan bana, çok düzgün.
Ben zaten düzgünüm.
Aa, şimdi beni dinle. Bize doğru gelmeye başladıklarında konuşacaksın, tamam mı? Aynı sana telefonda söylediğim gibi konuşmaya başlayacaksın, anladın mı? Anladın mı?
Tamam, anladım.
Söyle. Başlayalım mı?
Tamam.
Aman Allah'ım Hasene, Hasene şu halime bak.
Allah'ım, Allah'ım.
Bunu bana yapma lütfen.
Aa, Raziye bu.
Merhamet et lütfen.
Ben taş kalpliyim değil mi? Taş asla erimez. Anladın mı? Taş kalpli bir insandan hiçbir şey bekleme, tamam mı? Gözyaşların beni etkilemez. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin, anladın mı?
Hey Raziye abla, neler oluyor?
Sen bir annenin acısını gördün. Senden neden saklayayım? Kızım Hümeyra'yı evlendirmek istiyorum. Hepiniz biliyorsunuz, Hasene bizim akrabamızdır. Kızımın izdivacını Hasene'nin yeğeniyle ayarladık ama işte...
Nasıl yani?
Zoya'nın uygunsuz fotoğrafları yüzünden Hasene bu işi bozmak istiyor. Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Kızını bir kenara bırak. Yeğenimi bile sizin mahallenizden bir kızla evlendirmezdim. Anladın mı beni? Onun gibi insanlar sizin mahallenizde oturuyor. Şunun kızlarına baksana. Edep nedir unutmuşlar. Uygunsuz fotoğraflar çektirip duruyorlar. Hepsi baştan çıkmış bunların. Neden bana bakıyorsun ha? Sizin evde bir tane daha var. Hem de broşürlerde resmi çıkıyor. Gururla ortalıklarda dolanıyor. Mahallenizde düzgün insanlar var sanıyorduk ama oraya kenar mahalle denecek artık. Düzgün bir ailenin oğlu asla mahallenizden bir kızla evlenmez. Asla. Anladın mı?
Hasene böyle söyleme lütfen. Merhamet et, merhamet et lütfen.
Mahvolurmuş. Ben ne yapayım o zaman?
Hasene beni dinle lütfen.
Ne diyor bu Raziye?
Ne söyleyecek Halide? Zoya yüzünden. Zoya yüzünden kızımın hayatı mahvolacak.
Zoya mı? Bu Ayan'la evlenip sonra Asaf'la kaçan kız değil mi? Yanılıyor muyum Raziye?
Evet, o kız Zoya. Evimize geri döndü.
Merak etme. Kızının başına kötü bir şey gelmesine izin vermem. O utanmaz kız kimmiş bakalım. Merak etme, onu bu mahalleden atacağız.
Bir tek size güvenebilirim. Yoksa benim güzel kızım.
Evet.
Allah'ım ya, senin sorunun ne? Alçıyı düzgün tutamaz mısın sen? O kadar uğraştım yapmak için. Ne olacak şimdi?
Bak, insanlar eli kanlı yakalanır. Biz eli alçılı yakalanacağız.
Kes sesini. Senin muhteşem planın neydi söyle bakalım.
Planım... Hübeyra, beni bir yere sakla.
Şuraya, şuraya hadi, çabuk ol.
Hadi burası, burası, burası.
Hayır, hayır, orası olmaz, burası.
Arkana. Şuraya, şuraya, tamam.
Buraya hadi.
Tamam, tamam, şu tarafa doğru.
Hayır.
Tamam, tamam, tamam.
Oo, tamam. <laughs>
Zoya, senin kilerde ne işin var böyle? Buradan sesler geliyordu.
Öyle mi? Doğrusu evet. Biliyor musun, bazı kıyafetlerimi bulamadım. Bütün evi aradım. Sonra neden kilere bakmayayım ki dedim. Oraya da bakayım. Kıyafetlerimi aramaya geldim.
Kilerde mi?
Evet.
<laughs> İşin mi vardı senin?
Ben Hümeyra'nın arkadaşı Ruksana. Okul projem için 1000 soru doldurmam gerek. Kadın sağlığı ile ilgili size birkaç soru sorabilir miyim?
Neden olmasın? Neden birkaç? Bütün soruları sorun hadi. Hadi dışarı çıkıp soru cevap oynayalım. Hadi gel Hümeyra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.